Bu davanın yani Yargıtay safhası dahil kemiksiz beş yılı var yani.
Tabii.
Kemiksiz beş yılı var. Hani buradan ne çıkar çıkmaz bunu zaman içerisinde göreceğiz ama e, ne olursa olsun. Hani eğer Narin cinayeti gibi e, peş peşe duruşmalar yapılır, iddianame hızlı bir şekilde oluşturulur. E, mesela o dava Cumhuriyet tarihinde örneği var mı bilmiyorum ama dört ay beş ay gibi kısa sürede e, bitmişti.
Evet.
O da yerel mahkemedeki sonucu. Nitekim e, diğer e, ilave suçlamalarla ek dava açıldı. Onun tabii istinaf Yargıtay e, safhası da var. Kamuoyunda çok özel bir yer edindi. Bir de tabii bir masum bir çocukla ilgili bir cinayet, hepimizin yüreğini yakan bir mevzu. Ee, bakın e, onda bile değil mi bir istinaf Yargıtay. Eğer böyle bir e, iki ayda e, duruşma salonunu oluşturup e, günlük peş peşe e, ard arda duruşmalar yapılarak hani bitirilmek istenirse belki bir yıl içerisinde yerel mahkeme safhası bitebilir ama hani istinaftı, Yargıtay'ı düşündüğünüzde e, İmamoğlu'nun yargılama süreci bu seçim sonucuna yetişmez. O sebeple de geçen dönemde e, bununla ilgili e, ilk seçime e, aday olarak girmesinin çok zor olduğunu e, ifade etmiştim. Bu bir temenni değil. Sadece sürece bakarak bir değerlendirme yapıyoruz. Tabii diploma ile ilgili mevzu çok daha e, ayrı bir konu. E, onunla ilgili zaten e, süreç devam ediyor. Dolayısıyla ben Devlet Bey'in çıkışından özel bir e, mana aranmadığını, herkesin e, dile getirdiği bir mevzuyu yüksek sesle ifade ederek e, bu konudaki tartışmaların kısa sürede bitmesi için e, dosyanın hızlandırılmasını istiyor. Ama ne kadar hızlandırılırsa hızlandırılsın, istinaf, yani yerel mahkemenin kara, iddianamenin hazırlanması, yerel mahkemenin kararını vermesi bu mevzuyu kapatmıyor ki. İstinafı var, Yargıtay'ı var.
Evet.
E, dolayısıyla Yargıtay safhasına kadar İmamoğlu'nun tutukluluğu devam edecekse e, belli ki bu siyasi polemik de